Elazığ Fiat Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Bugün sizlere 2007 yılından beri aramızda olan, sınıfın en çok tercih edilen, ticaretin en yakışıklısı Fiorino Premio'yu anlatacağım. Fiorino Premio 1.3 m.jet 95 beygir dizel, 1.4 77 beygir benzinli ve 1.4 77 beygir fabrika çıkışlı LPG'li motor seçenekleri ile satışa sunulmaktadır. Donanım seçeneklerine baktığımızda Pop, Safeline, Urban ve Premio olmak üzere 4 farklı donanım seçeneğine sahiptir. Şu anda sizlere anlatacağım model 1.3 m.jet 95 beygir Premio donanımıdır. Aracın dış kısmını incelediğimizde ön tampon koruma barları, sis farları, elmas kesim 16 alaşımlı jantlar, karartılmış arka camlar, piyano bilek kapı kolları ve piyano bilek yan aynalar bulunmaktadır. Aracın iç kısmına baktığımızda piyano bilek kapı kolları, Premio özel iç döşemeleri, koltuk ısıtma, hız sabitleyici, deri direksiyon vitesi ve vites topuzu ve ayrıca 7 inç tablet ekran ve manuel klima bulunuyor. Aralık ayına özel 0.89'luk kredi avantajlarından yararlanmak için sizleri Elazığ Fiat Metinler Otomotiv'e bekliyoruz. Güncel kampanyalar ve bilgilendirmeler için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.